Neden telefonumu tercih etmiyorum? Çünkü bilmiyorum, telefonumu elime almak istemiyorum. Bazen bazı şeyleri böyle bir anlık isteyip istemeyip bir şeyler yapıyorum yani. Tamamen isteklerime bağlı yaşıyorum. Yani bunu insanın iyi hissettirmesi gerekti. Yani psikologlar falan sorsan der ki iyi bir şey yapıyorsun yani. Bunu yapmanın ne kötü bir tarafı olabilir mi? Ama benim konumumda bunu yapmanın pek bir yararı olmuyor. Evet, kırıcı. Ama yapacak bir şey yok. Ben de böyle bir insanım ve kendimi böyle kabul ettim yani. Bunu kabul edeli de böyle bir sene falan oluyor. Yani sadece telefonumu kullanmayı reddettim. Konu nasıl buraya geldi? Geldi işte amına koyayım. Bazen insanlar her şeyden konuyu açabiliyor da nasıl sohbet edebiliyorsa benim aklımda öyle. Ben kendimle böyle bir münakaşa içerisindeyim. Bu da benim havhalım. Ayağımı sokacağım denize. Ama böyle güzel. Şarjım bir kalmış. Yani eninde sonunda ben telefonumu aldığımda bir şey çekmek istediğimde yani telefonumu elime alacağım. Orada insanlar bir şeyler yapıyorlar. İnsan bazen gerçekten kafasındaki seslerden çok suyun seslerine ihtiyacı oluyor. Yani mesela ben şu an normal şartlarda düşünmezdim çünkü suyun sesi benim kafamdaki sesi bastıracaktı ama şu an ben konuşuyorum ve suyun sesinden fazla benim sesim var. Yani bir desibel yarıştırması bu. Bu sidik yarıştırmasında kazanan ben olduğum için mutlu değilim. Ama başka seçeneğim yok çünkü bunu çekmek istiyorum. Çünkü bazı ihtiyaçlar söz konusu ve bu ihtiyaç karşılama başta dediğim, anlattığım olay gibi bir istek döngüsünde gerçekleşiyor.
Ki zaten ses her şeyin çözümü değil, görüntü de çözümü olabiliyor. Ben sessiz bir şekilde bu akan suyu izlesem de olabilirdi. O bile benim için iyi gelir. Yani mesela şöyle bir suyu izleyeceğime kendime bakıp kendime sövebilirdim ama ben bu suyu izliyorum. Bu da bir kendine problem üretmeden kaçmaktır. O yüzden doğa insan için iyi bir şey. Böyle bakacaksın işte. Kaçmanı sağlıyor. Neyden kaçıyorsun amına koyayım? Zaten sen bu dünyaya aitsin. Zaten bu dünyanın bir ürünüsün. Hani ürünün olduğu şeyden kaçabilir mi insan? İşte kaçıyor. Çünkü sadece buraya metafiziksel olarak bağlı değiliz. Bağlı olsaydık vay halimize. Zaten o zaman da bir anlam olmaz. Mesela ben şunu gördüğümde konuşamazdım. İşte böyle bir kompleksi de var bu dünyaya ait olmanın. Ayağımı soktum. O kadar güzel ki. Hem terliklerim temizlenmiş oluyor. Doğanın diğer yanında güzel yanında bu. Sadece onunla birlikte olduğunda bile temiz hissedebilirsin. Yani pislenmeyi bırak. Sonuç olarak sen buraya aitsin ya. İnsan ait olduğu yerde pis hissetsen olur. Yani pis hissetmesi imkansız. Çünkü olduğun yere dönüyorsun zaten. Kimse anne karnını pis hissetmez. Zaten anne karnı pis bile değil. O yüzden doğa da bizim için öyle bir şey. Yani bu yosunlar kim bilir ne kadar mikrop barındırıyordur içerisinde ama umurumda değil şu an. Güzel. Mesela şimdi bunu yapınca tüm az önceki düşüncelerim sanki kayboldu. Güzel yani şu an. Yani Olabildiğince bir olmak lazım ya. Hem kafandakilerle, hem olduğun yerle, hem de olduğun şeyin içinde. Ruhunla, mentalinle. Hepsini bir etmek lazım. Kolay değil tabii söylemesi. Çok zor. Uzun uğraşlar gerektirir yani. Ama biz bu uğraşların sonucunda gelmedik mi zaten dünyaya? Yani bizim bir oluşum sürecimizin bile çok fazla mental ağırlıkları var ama bir şekilde olmuşuz. Bir de olabiliriz. Basit düşünmek çok zor. Ama sonucunda basit düşünüyorsun. Bu da işte bizim ikinci bir kompleksimiz. Yapacak bir şey yok. Ya çok şey var evet. Bu yapacak bir şey yok kelimesinden nefret ediyorum ama hayatımda en çok kullandığım kelimelerden biri. Boyun eğmek hiç bana göre değildir. Ama ben genelde boyun eğerim düşüncelerime. Ne kadar onlara aykırıymış gibi davransam da, yazsam da, onlarla savaşsam da. Ama en sonunda boyun eğiyorum çünkü onlar beni hapsediyor yani, yapacak bir şey yok. Çünkü ben onları hapsedemiyorum. Ne yaparsam yapayım bir dönem beni yakalayacaklar. Bazen de ben onları yakalayacağım ama o anları yakaladığımda <laughs> şey değildir benim için. Sorun değildir. Yani şu an olduğu gibi. Onlar aslında beni yakaladı ama ben yine de burada mutluyum. Çünkü en azından bir şeyle bir olmayı başarmış bir durumdayım. O da burada olmak işte. En azından ayaklarımı, bacaklarımı bir dereye sokabilmek. Kurbağaların bağırışını duyabilmek. Yani o kadar zor değil sanki. Basit düşünmek. Çünkü dünyada amaçsızca yapılan milyonlarca şeyin içerisinde ben neden şu an bu yaptığımı bir amaçlandırayım ki? Bir amacı varmış gibi anlatayım ki? Neden mesela olduğum yere sürekli eleştireyim ki? Yani yeterince eleştirilmiyor muyuz? Daha ne kadar eleştirileceğiz? Su çok güzel. Ve güneş gidiyor.
Güneş görmek insana iyi geliyor ya. Yani onunla konuşmasam bile o seninle her türlü şekilde konuşuyor. Bazen ışığını fazla vuruyor, bazen sıcaklığını çok iyi hissettiriyor. Bazen dua ediyorsun geri gelsin diye. O gece bitsin de güneş kendini göstersin yine. Bu sefer ona gerçekten selam vereceğine dair yeminler ediyorsun. Ama işte güneş anlamaz, umursamaz. O sadece görevini yapıyor. Hiçbiriyle aramda bir bağ yok. Sadece böyle duruyorum. Bu amaçsız çocuk gibi. Evet. Ablam neydi ya? Var ya yedek şeyde. Sen daha... Bak yine kendini gösterdi. Dua bile etmemiştim oysa. İbrahim kay.
Niye? Al al al. Yengeç. Lan ya.
İbrahim dikkatli ol.
Gördün mü yengeci?
Ha, yengeç mi?
Yengeç kocaman. Videoda gördün mü?
Hayır.
Video mu çekiyor?
Evet.
Bak videonun gerisine bak.
Ama o kadar kaliteli çekmiyor.
Ne?
İbrahim dikkatli ol. O kadar kaliteli çekmiyor diyorum.
Yavşak kocaman ya. Burası çok sıcak o yüzden.